Merhaba arkadaşlar, Unsur Education Agency'den ben Ayça. Bugün sizinle uluslararası öğrencilerin veya yurt dışında lise eğitimi alıp Türkiye'de üniversite eğitimi almak isteyen Türk öğrencilerin üniversite başvuru işlemlerinde bir danışmanlık hizmeti almalı mı, almamalı mı konusunu işleyeceğiz. Yabancı uyruklu öğrenciler veya yabancı öğrenci statüsündeki öğrenciler Türkiye'de devlet üniversitelerine veya özel üniversitelere başvuru yapabilmektedir. Her iki üniversite türünde de yabancı öğrenciler kabul şartları benzerdir. Bazı üniversitelerin öğrencilerden talep ettiği farklı belgeler ve şartlar olabilmektedir. Bu aşamada özellikle öğrenciler Türkiye'yi ve Türk okullarını yeterince bilmiyorlarsa profesyonel destek almalıdır. Okulların kabul koşulları ve başvuruda istenen belgeler öğrenilmelidir. Ancak bunların dışında da öğrencilerin Türkiye'ye gelmeden veya eğitim hayatlarını başlamadan önce edinmeleri gereken temel bilgiler vardır. Yabancı öğrenciler seçecekleri üniversiteyi, bölümü, akademik kadroyu, mesleği ve okumak istedikleri eğitim dilini iyi araştırmalıdır. Türkiye'de veya ülkelerine dönme düşünceleri varsa ülkelerinde seçtikleri mesleği sürdürme olasılıklarını şimdiden öğrenmelidirler. Mesleklerinin geleceğini ve bugününü iyi değerlendirmeliler. Üniversite başvuru sürecinde neden danışmanlığa ihtiyaç duyulur? Gideceğiniz ülke, yaşayacağınız şehir ve okuyacağınız okulla ilgili ön bilgi almanız sizin için oldukça faydalıdır. Ancak ne kadar araştırma yaparsanız yapın destek alabileceğiniz tecrübeli biri yoksa eksik kalan noktalar olabilir. Araştırma sürecinde aklınıza gelmeyen basit detaylar dahi Türkiye seyahatinden sonra alışma sürecinde sizi zorlayabilir. Başvuru sürecinden başlayarak yaşam şekli, fırsat ve olanaklarla ilgili profesyonel destek alınması önerilmektedir. YÖS konusunda ve özel üniversite tercihi konusunda danışmanlık vermek veya almak Türkiye'deki önemli eksiklerden bir tanesidir. Bu nedenle seçtiğiniz danışmanlık firması sizin en büyük şansınız veya şanssızlığınız olabilir. Danışmanlarımız belgelerinizi inceledikten sonra özel üniversitelerden ekstra indirim alırlar ve sizin için verilebilecek en iyi fiyat olanaklarını sunarlar. Sadece bir tane üniversiteye değil, tüm üniversitelere beraber düşünmenizi sağlarlar. Belgelerinizi önceden inceleyip sizin için zaman ve fırsatları kaybetmezler. Örneğin, yurt dışından Türkiye'ye gelecek öğrenciler için sadece sınava hazırlanıp sınava girmekle birlikte iyi bir danışmanınız yoksa üniversiteye yerleşme imkanınız zor olabilir. Sizin üniversite başvuru süreçleriniz takip edilmiyorsa sınavlardan ne kadar yüksek puanda alırsanız alın sonuç elde etmeniz o kadar zor olacaktır. Çünkü bu süreçte etrafınızda sizi yönlendirecek doğru biri olmayacaktır. İşte tam bu noktada doğru bir danışmanla çalışmak hata payınıza karşı size yıl kazandırır.
Türkiye'de eğitim sistemi her yıl değişkenlik gösterir. Bu tr yös ve özel üniversiteler için de geçerlidir. Bunun içindir ki üniversitelerin kılavuzlarını sürekli kontrol etmeniz gerekmektedir. Bu sene geçerli olan bir bilgi gelecek yıl geçerliliğini kaybedebilir. Öğrencilerimize tavsiyemiz, profesyonel bir danışmanlık hizmeti almasanız bile mutlaka bu yoldan geçmiş birisinden de yardım almanız gerekmektedir. Unsur Education Agency Türkiye'de eğitim noktasında size nasıl katkı sağlar? Unsur Education Agency, 2017 yılında eğitim danışmanlığı alanında faaliyetlerine başlayan Türk danışmanlık firmasıdır. Uzman ve deneyimli personeli ile ilk basamak olan ülke ve okul seçiminden vize işlemleri, üniversite tanıtımları, ikamet ve sağlık izinleri, dil kursları, ulaşım hizmetleri, denklik belgesi, özel indirimli fiyatlar ve eğitim sürecinin sonuna kadar her zaman maddi ve manevi en iyi fırsatları ve olanakları sunmak için çalışmaktadır. Türkiye'nin önde gelen üniversiteleri ve eğitim kurumları ile çalışan Unsur Education Agency, partner üniversiteleri yakından tanıyan uzman ekibiyle hizmetinizdedir. Deneyimli ekibimiz, öğrenci ile ailenin isteği ve olanakları dahilinde bilgilendirme sunarak oluşabilecek kargaşayı ve istenmeyen üzücü hadiselerin ortaya çıkmasını engeller. Ekibimiz, isteklerinizi en doğru kanalları kullanarak yerine getirmeye çalışır ve en iyi sonucu almanıza yardım eder. Ekibimiz tamamen bağımsız ve etik kurallar çerçevesinde hizmet sağlar. 5 farklı dilde hizmet veren uzman ekibimiz, sizlerle dilediğiniz şekilde yüz yüze veya Zoom, Skype, WhatsApp gibi mecralar üzerinden iletişim kurabilirler. İsterseniz Kuveyt ve İstanbul'daki ofislerimizi ziyaret edip ekibimizle detaylı iletişim de sağlayabilirsiniz. Kayıt öncesi ve sonrası öğrencilerin sorunlarını ve genel durumunu analiz edip çözüm önerileri sunarız. İstek ve şikayetlere zamanında ve etkin bir şekilde cevap veririz. Birçok hizmeti sizin yerinize hallederiz. Bu sayede zaman tasarrufu sağlarsınız. Öğrencilerimizin üniversite başvuru formlarını en etkili, maksimum fayda sağlayacağı şekilde doldurmalarına yardım ederiz ve talep doğrultusunda öğrencinin yerine bu işlemleri yerine getiririz. Finansal açıdan öğrenci ve ailesinin taleplerini dinleyip onların istediği fiyat skalasına göre burs verebilecek üniversitelerden oluşturulmuş kişiye özel bir liste hazırlarız. Ofisimize özel indirimli fiyatları öğrencilerimize sunarız. Öğrencimizin okul seçiminden önce istediği fakülte hakkında bilgi verip kişisel özelliklerine en uygun bölümü öğrenciyi yönlendiririz. Sene içerisinde öğrenci ile daima iletişim halindeyizdir. Öğrencimizin eğitim, barınma, ulaşım, özellikle de en büyük sorun olan denklik işlemleri gibi konularda oluşabilecek sıkıntılara hızlı ve etkili çözümler üretiriz. Türkiye'deki eğitime dair en güncel ve pratik bilgilere ulaşmak ve özel üniversitelerle ilgili daha detaylı bilgi almak için kanalımıza abone olup bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Ve aklınızdaki sorular için yorum yapabilir veya iletişim kanallarından bizlere ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.